Bununla daha önce gezintiye de çıktık. Başını da okşadık. Evet. Hiç acele etmeden kediyi şey yapmaya çalışacağım. Civcivleri göstermeye çalışacağım. Hemen biraz yürüyeceğiz. Havlıyorlar. Bu dönüyor arkadaşlar. Enerjisini böyle atıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi içeri geçeceğiz. İnekler var. Biraz şuradan geçeceğim. Evet. Burada civcivlerimiz var. Civcivleri arkadaşlar suyun içine taş koyup sonra yemin civciv yemi olarak şöyle de ıslatılmış bulgur veriyoruz. Bir de ocağımızın üstünde bulunan suyu şu şişeye koyup gece üşümesinler diye veriyoruz. Arkadaşlar şimdi suyun içine neden taş koyuyoruz? Onu anlatayım. Bir yandan da kediyi arayalım. Arkadaşlar şimdi köpek atıyorum suyun içine düş. Köpek diyorum arkadaşlar, pardon şaşırdım. Köpek. Aman yine köpeklerim, pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Civciv suyun içine düşer ise